İnsan olarak fark ettiğimiz en önemli dinamiklerden bir tanesi lineerlik. Yani bir noktadan bir diğer noktaya düz bir çizgi şeklinde gideceğimiz varsayımımız. Bu tabii ki içinde yaşadığımız boyutla ilintili. Zaman. Çünkü zamanda geriye ya da ileriye doğru hareket etme şansına hiçbir zaman sahip olmuyoruz. Dolayısıyla buradan hareketle karşılaştığımız her konuda, liderliğini yaptığımız her konuda bir başlangıç ve bir sona düz bir çizgi üzerinden gideceğimiz varsayımımızla hareket ediyoruz. Bu ise bizim için gerçekten süreç içerisinde bir baş ağrısı yaratıyor. Çünkü hayat hiçbir zaman düz bir çizgi şeklinde ilerlemiyor. Hepimizin hayatında yaptığımız liderliklerde, yaptığımız yöneticiliklerde, farklı rollerimizde ve kimliklerimizde lineer olarak ilerlemesini istediğimiz, ulaşmak istediğimiz noktalara çok da döngüsel şekillerde gittiğimizi fark ediyoruz. Bir konuyu birden fazla ziyaret ettiğimiz, tekrar tekrar üzerine geldiğimiz birçok yer var. Konuya bütün olarak bakabilmek, bu iki perspektifi entegre etmekle birlikte aynı zamanda bireyseli ve kolektifi de içermeyi gerektiriyor. Bunu biraz açarsak şu şekilde ifade edebiliriz. Her birimizin içsel duygu, düşünce, varsayım, ön yargı, yargı, değer sistemleri ve buna bağlı, bunun etrafında şekillenen birçok dinamikleri var. Ancak bu sadece içimizde olanlarla değil, aynı zamanda buradan hareketle ortaya koyduğumuz performansımıza, yani kıyafetimizden başlayarak içinde bulunduğumuz ortama uyum sağlamak ya da uyum sağlamamakla ilgili olarak ortaya koyduğumuz tutum, davranış ve söylemlerle ortaya geliyor. Ve tutum ve davranışlarımız içinde bulunduğumuz sisteme vermiş olduğumuz yanıtlar. Bu da iç dünyamızın bir yansıması. Ve sadece tutum ve davranışlar değil, aynı zamanda ortaya koyduğumuz söylemler de bizim dıştan görüntümüzü, bizimle ilgili olan algıyı şekillendiren şeyler. Dolayısıyla bireyin iç ve dış dünyası burada ilk başladığımız nokta. Ancak tek nokta burası mı? Tabii ki değil. Çünkü kolektif alanda da içinde bulunduğumuz, ait olduğumuz farklı gruplar var. En başta geleni içine doğduğumuz aile. Buradan başlayarak arkadaş çevremiz, dostlarımız, çekirdek ailemiz, iş hayatındaki arkadaşlıklarımız, iş hayatındaki takımlarımız gibi birçok alan var. Bu kolektiflerin de her birinin kendi iç dinamikleri birbirinden farklı. Dolayısıyla bir kolektifte, bir grupta, bir toplulukta ortak paylaşılan duygu, düşünce ve değer sistemiyle farklı bir takımın, bir grubun, bir organizasyonun içerisine girdiğimizde karşılaştığımız paylaşılan duygu, düşünce, vizyon ve değer setleri birbirinden farklılık gösterebiliyor. Ve tabii ki bununla birlikte bu grupların, bu takımların içinde yaşadıkları sistemler ve o sistemlerin kuralları, politikaları, oradaki ritüeller de farklılık gösterebiliyor. Dolayısıyla esasında çok dinamik bir sistemin içerisinde bir zaman faktörüyle yönlendirilmiş bir şekilde ve döngüsel olarak hareket eden bir dünya ile karşı karşıyayız. Bu bizim hem kendi iç dünyamız hem de içinde yaşadığımız dış dünya. Hayat biz planlar yaparken başımıza gelen. Çok sevgili John Lennon'un bir sözü. Bu lineer ve bir noktadan bir noktaya hızlı bir şekilde ve doğrusal olarak ulaşma ihtiyacımız bizim kaosla karşılaştığımızda en büyük engellerimizden bir tanesi oluyor. Çünkü kaos ya da bilinmezlik, öngörülemezlik kısaca şu demek. Benim elimde bir plan var. Bu plan doğrultusunda bir hedefe doğru ilerliyorum. Ancak içinde bulunduğum sistem ya da dıştan gelen etkilerden dolayı bu plan o an itibariyle geçersiz oluyor. Bu geçersiz olduğunda ilk karşılaştığım dinamik içimdeki deprem. Diyorum ki bir planım vardı ve şu anda o geçersiz. Bununla birlikte ne yapacağım? Burada liderlere ve kolektif liderlik takımlarına bunu ayrıca altını çizmek istiyorum. Çünkü liderlik aynı zamanda paylaşılabilen bir dinamik. Dolayısıyla siz kendi sisteminizin içerisinde liderlik takımı olarak bir takıma şu anda yatırım yapmadıysanız karşılaştığınız kaoslar ve afetlerde her şey sizin kontrolünüze ve her şey sizin önünüze geliyor olacak. Bunun büyük riskleri var. Çünkü teknoloji şirketlerinden gelen arkadaşlar bilir. Single point of failure. Yani sistemin çökme noktası. Eğer bu bir tane ise burada çok ciddi bir problem var. Afetle karşılaştığımızda ve benzeri durumlarla karşılaştığımızda bu afet fiziksel bir afet olabilir, ekonomik bir afet olabilir. Dolayısıyla öngörmediğimiz bir şeyle karşılaştığımızda ilk yapmaya ihtiyaç duyduğumuz şey bir duruyor olmak. Çünkü gelene yanıt vermeye ihtiyacımız var. Karşılaştığımız duruma yanıt vermeye ihtiyacımız var. Bu yanıtı verebilmek için de çevremizde bu sistemi destekleyecek bir kaynakları önceden tanımlamaya, mümkün olduğunca tanımlamaya, bunları ne şekilde kullanacağımızı gerek lider, gerekse liderlik takımı olarak netleştirmeye ihtiyacımız var. Ve tabii ki bunlar bizim için çok önemli ve çok değerli kaynaklar olmasına rağmen karşılaşacağımız konularda ve durumlarda, kaosta, düzensizlikte, kargaşada bunlar da yeterli olmayabilir. İşte burada en önemli nokta doğaçlama. Çünkü karşılaştığınız konuya vereceğiniz yanıt sizin ve takımınızın, bu liderlik takımın iç kaynaklarından ve dış kaynaklarından gelecek olan bir entegrasyonla olmak durumunda. Bu entegrasyonu da sağlamaya başlamak bugünden her birimizin görevi. Sadece liderin ya da liderlik takımının değil, bu liderlik takımında, bu organizasyonda, bu kolektifte, burası aile, arkadaş, dost meclisi de olabilir. Kendi kaynaklarımızı tekrar gözden geçirmeye, ihtiyaçlarımızı netleştirmeye ihtiyacımız var. İhtiyaçlarımızı net olarak ortaya koyabilmeye ve bunun üzerinden yürüyebilmeye, devam edebilmeye esasında ihtiyacımız var. Ve liderler ve liderlik takımlarının kaosla karşılaştıklarında en önem vermeye ihtiyaç duydukları başlıklardan bir tanesi ilişki ve buna bağlı olarak iletişim. Siz konuyu nerede görüyorsunuz ve birlikte yönderlik ettiğiniz, birlikte ilerlediğiniz takımda, organizasyonda bunu ne kadar net ve pürüzsüz olarak veriyorsunuz? Çünkü sizin vereceğiniz mesajlardaki herhangi bir dalgalanma zaten kaosla birlikte ve kargaşayla ve düzensizlikle birlikte ortaya çıkan güven ihtiyacını çok daha katastrofik hale getirebilir. Bu yüzden mesajlarınızın net olmasına, takımın ve bireylerin duygusal, fiziksel ve ruhsal ihtiyaçlarını da hesaba katacak bir plana bugünden ihtiyacınız var. Şimdi buraya kadar bütün ifade ettiklerimizi bir şekilde toparlarsak ve bir merkeze indirmek istersek, bir zemine oturtmak istersek şunları hesaba katmaya ihtiyacımız var. 1. Bütünsel nasıl bakabiliyoruz? Bir lider olarak ve veya liderlik takımı olarak. Bütün bağlamı bunun altında topluyor olmak çok değerli. Bir lider ya da liderlik takımı olarak ilk bakmaya ihtiyaç duyduğumuz başlık birey. Ve bu sizin kendinizden başlıyor. Dolayısıyla bir birey olarak bu takımın içerisinde bir lider olarak ya da bir liderlik takımının üyesi olarak ya da bulunduğunuz herhangi bir kolektifin üyesi olarak bu karşılaştığınız kaos, kargaşa, karmaşa ya da afette sizin iç dünyanızda neler oluyor? Hangi duygularınız yükseliyor? Zihninizden geçen düşünceler hangi formatta? Nasıl yargılara doğru sürükleniyorsunuz ve etrafa baktığınızda içinizde ne oluyor? Hikaye seninle başlıyor. Ve sen bir birey olarak bu davranışlarını nasıl eyleme, söyleme, bir performansa döküyorsun? Yani hareketlerin, tutumların nereye doğru dönüşüyor bununla karşılaştığında? Hikaye ilk başta buradan başlıyor. Bir birey olarak senin iç dünyan ve dışarıya performansla birlikte, davranış ve söylemlerinle birlikte, eylemlerinle birlikte ortaya koyduğun sen. Ve tabii ki nereden devam ediyor? Ait olduğun takım, kolektif, aile, topluluk, dostların, arkadaşların, iş ortamındaki birlikte çalıştığın kişiler ve veya yönderlik ettiğin kişiler. Bütün bunların iç dünyasında bu kargaşa, bu karmaşa, bu kaosla karşılaşıldığında sahip olduğunuz ortak değerler, ortak duygu, ortak öncelikler, ortak dünya görüşü nasıl değişiyor? Nasıl etkileniyor?
Ve tüm bunlarla beraber kolektifte, birlikte oluşturduğunuz bu grupta ortak hareketiniz, ortak ritüelleriniz, ortak kurallarınız ve politikalarınız nasıl etkileniyorlar? Bunlarla birlikte sisteme hem sen merkezinden hem de biz merkezinden bakmaya ihtiyacın var. Öncelik burada. Bu kolektifi oluşturan diğer bireylerin de iç dünyaları ve bu kargaşa, kaos, afetle karşılaştıklarında ortaya koydukları tutum ve davranışları var. Bunları da hesaba katmaya ve gözlemlemeye ihtiyacım var. Dolayısıyla iş o kadar da kolay, basit değil. Ve tüm bunları bir zaman bağlamında sürekli olarak gözlemlemeye, bazen zoom edip içine doğru girmeye ve bazen de zoom out edip dışına doğru çıkmaya ve bütün sistemi görebilmeye ihtiyacım var. Ve kalibrasyon. Eskiden bunu birçok yerde görüyorduk. İşte saatin kalibrasyonu vardı, otomatik saatlerde motorun, araba motorlarının kalibrasyonu vardı. Bizim de hem kendimize hem de birlikte çalıştığımız takımın nerede olduğunu görmek için bir geri çekilip tekrardan kalibre etmeye ihtiyacımız var. Yani kontrol noktaları oluşturmaya ihtiyacımız var ki bu sürecin akışında, zamanın o lineerliğinde bu döngüselliği yönetebilme şansına sahip olalım. Ve tabii ki kaynaklarımızı netleştiriyor olmak, bunun iletişimini sürekli olarak kılıyor olmak ve kendi iç dünyamızda ve birlikte çalıştığımız kolektifin iç dünyasında olanları fark edecek bir dış ayna, bir dış desteği sürekli yanımızda bulunduramasak da ulaşılabilecek bir uzaklıkta tutmaya ihtiyacımız var. Bu konu bağlamında farklılık gösterebilir. Son derece doğal. Bunu yaparken icrayı ve eylemi stratejiden ve bazen de düşünce platformundan ayrıştırmaya, bunları farklı kutularda netleştirmeye ve çerçeveyi çizmeye ihtiyacımız var. Ve bazen de eğer bir afetle karşılaşıyorsak ve bu fiziksel bir afetse, o alanlarda bulunan liderleri ve liderlik takımlarını bu görüş açısına şimdiden getirmeye ihtiyacımız var. Çünkü hazırlık yapmadığımız her yerde tuzaktayız.